iki bin yirmi beş yılında size en büyük para kazanabileceğiniz noktayı söyleyeyim. Hem de izin gününüzde. En büyük saving yapabileceğiniz nokta nedir iki bin yirmi beş yılında? Parayı en rahat, e, harcamayacağınız nokta nedir? Biliyor musunuz? Esasında çok basit. Hele Londra'da yaşıyorsanız çok çok daha basit. Bakın Martin Lewis var, birçok money expertler var. İşte parayı nasıl saving yaparsınız diye söylüyorlar. Onları anlatıyorlar. Esas iki bin yirmi beş yılında parayı izin gününüzde nasıl save yaparsınız? Bu çok önemli. Bakın izin gününüzde. Para kazanmadığınız günde, önemli olan o. Para kazanmadığınız günde nasıl bir para saving yaparsınız? Çok basit abi. Evden dışarı çıkmazsınız, olur biter. <laughs> Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bana sakın küfür etmeyin. Saygılar, sevgiler. Yani dışarı çıktığınız zaman, çünkü ben şöyle bir hava almaya gittim. Arkadaşı gördüm, bir kahve içtim, bir, e, ufak bir şey yedik yanında, ufacık bir şey. Arkasından biraz daha yürürken bir arkadaşı daha gördük. Bir kahve daha içelim falan derken eve geldik, yirmi pound, yirmi beş pound gitmiş abi benim cepten. Evden çıkmasaydım yirmi beş pound benim cebimdeydi. Eh, evde harcayacağım en fazla üç dört pound'tu. Kazıklandım yani gene. Neşeniz bol olsun. Ama unutmayın bu tavsiye. Bekarsanız yalnız işiniz zor. O da var yani. Anlaştık mı? <laughs>